Kocaer tarafına baktığımız zaman şöyle bir durum var. Kocaer bence bundan sonraki yıllarda çok konuşacağımız şirketlerden biri. Zaten o yüzden hani böyle Ereğli'nin, Kardemir'in yanına artık Kocaer konuşmaya başladık. İçerisinde çok enteresan yapılar bulunduruyor. Çok niş bir iş yapıyor. Parça başına karlılıkta bence çok ön plana çıkıyor. Biz eskiden bu tabiri şey için kullanıyorduk. Ereğli için kullanıyorduk. Parça başına maliyetler hikayesinde. Bu parça başına maliyetler hikayesinin içerisindeki en aktif konulardan biri yine Kocaer için geçerli. Çok niş bir iş yapıyorlar ve bunun karşılığında bilançolarda gördü. Yeni iş anlaşmaları da geliyor. Ben özellikle buradaki yapının biraz daha kurulduktan sonra burada taban hareketinden sonra 42'lere doğru bir hareketliliğin devam edebileceğini düşünüyorum orta uzun vade için. Sadece dönemsel olarak burada da sert bir fiyatlanma olduğu için taban hareketi 27,5 civarlarında oluyor. Zaten 27,5'un altında Kocaer bence mutlaka toplanması gereken kağıtlardan biri. Biraz vaktiniz varsa toplanıp devam edebileceğini düşündüğüm sektörlerden biri zaten demir çelik ve bu sektörlerin içerisinde elinizde ya Kardemir ya Ereğli. Özellikle ben Ereğli'yi bir tık daha ön plana çıkartıyorum. Bunun yanı sıra da çarpan etkisi arasında diye Kocaer ya da yükselen takip edilebilir. Kocaer hikayesini bence önümüzdeki yıllarda yine konuşacağız. İyi şirketlerden biri. Zaten performans olarak da bu 35'i iki kere test etme, 35 yakınlarına gitmesi niyetinin ne kadar yukarı olduğunu gösteriyor. 35 hattı yukarıya kırıldığı dönemden itibaren de 42 hedefi potaya girecek. Bence temel olarak 42'ye doğru hareketin devam etmesi gerekiyor zaten.